Je ne serai plus cette guitare, plus je voudrais.
Ünlü model ve oyuncu Ece Sükan hafta sonu Arnavutköy'de görüntülendi.
En son demiştiniz ya projelerim var, görüşüyorum dizilerle.
Var ama daha belli bir şey yok. Hala birkaç şey görüşme halindeyiz. Ee, bakacağız.
Birçok işle birden ilgilendiğini belirten Sükan, yapı olarak boş duramıyorum dedi.
Boş dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
O ben boş durur muyum? Bir sürü şey tabii, gazete yazı yazıyorum.
Durmuyorsunuz biliyorum ama
İşte bir sürü danışmanlık işlerim var. Marka birlikteliklerim var. Şimdi yine yeni bir markayla işbirliğine başladım. Başlıyoruz, yeni anlaştık. Ondan sonra dijital işler filan falan. Ben e, zaten yapı olarak boş duramayan bir insan olduğum için.
evet boş sevmiyorsunuz.
Deniz manzaralı bir evde oturan Ece Sükan, pandemi dönemini nasıl geçirdiğini anlattı.
Bu pandemi sürecinde biliyorsunuz hani herkes bir oturup düşünmeye fırsatı oldu. Hayattaki öncelikleri nedir? E, kendiyle kalmak ne demektir? Ben o e, spiritüel konularla da ilgileniyorum, okuyorum, ediyorum filan. Ben zaten aslında hep kendiyle yüzleşen ve kendimle kalmayı seven bir insandım. Yani çok seyahat ettiğim dönemlerde de böyle hani evime gelip kendimle vakit geçirmeyi severdim. E şimdi tabii bu çok uzun bir süreye yayıldı. Neredeyse bir seneye yayılacak. Ama işte önemli olan o, o düzende de bir şeyler, yani illa da aktif bir şey yapmak değil de kendinle bir şeyleri çözmek olabilir, kendinle barışmak olabilir ya da ufak tefek bir şeyler üretmek olabilir, bir şey okumak. Yani bunları yapabiliyorum. O yüzden de iyiyim yani. O hani boş kalma korkum falan öyle bir şeyim yok.
Şarkıcılığa başlayacağını açıklayan oyuncu Merve Boluğur'a ünlü yorumcu Işın Karaca sosyal medyadan tepki göstermiş ve "Bir sen eksiktin güzel kız" tweetini atmıştı. Boluğur'un da yakın çevresine Karaca için kilolarını aldırmak için kapı kapı gezdi. Zayıf kadınlara hep düşmandır dediği iddia edildi. Bu polemik yıllardır fit fiziğiyle beğeni toplayan Ece Sükan'a soruldu.
Sizce e, zayıf kadınlar şişman kadınları kıskanır mı?
Hmm.
Kıskanıyor mudur? Böyle bir şey var mı?
O, o şu gündemi kaçırmışım. <laughs> Yo, bence hiç öyle bir şey yok ya. Hiç öyle bir şey yok. Yani bu neyle alakalı bence biliyor musunuz? Yani kendiyle barışık olmanın hiçbir fiziksel özelliğe dayandığını düşünmüyorum aslında. Dışarıdan ay çok güzel, çok hoş bir kadın ya da erkek dediğimiz kişiler kendi içinde acaba ne yaşıyor? Yani esas o bizim içimizdeki çatışmalar aslında bizi dışarıya karşı güzel hissettiriyor. E, olmaması güzel hissettiriyor. Yani o yüzden ben hiç öyle düşünmüyorum. Genel geçer güzellik tanımları ne ki zaten? Hadi ona göre diyelim birisini aa yok o, birisi daha güzel, bir erkek bir kadın daha güzel dediğinizde, ama belki içinde onun yaydığı enerji içinde daha az mutlu. Yani onun hiç öyle bir şey yok.
Sizin için iç, güzel, iç, iç güzellik önemli oluyor anladığım kadarıyla.
<laughs> Merhaba gençler.
Selamlar.
<laughs> Öyle işte konuşuyorduk biz de. Ne haber?
Merhaba.
Günaydın. Komşularım, canım arkadaşlarım. <laughs>
Böldük ama biz.
Ünlü model, Sadakatsiz dizisinde başrol oynayan yakın dostu Cansu Dere ile ise iş yoğunluğundan dolayı görüşemediklerini anlattı.
Görüşebildiniz mi bu arada? Görüşeceğim demiştiniz ya yılbaşı öncesi Cansu Hanım'la.
Görüşemedik biliyor musunuz vallahi.
Görüşemediniz mi? İş temposu mu?
Telefonla aynen. <laughs> Çekimlerde tabii yoğun set.
Peki.
Görüşürüz. Kolay gelsin.